Evet, yeni bir günlük analiz videosuyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Özellikle bu videoda dünkü videonun altına gelen yorumlardan LDO, ARB ve Neiro'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Birazdan Bitcoin'de kısa vadede 4 saatlikte dün ne konuştuysak aynı şey geçerli 4 saatlik zaman diliminde hala yataylığını korumakta. Günlükte özellikle satış bulutumuzu hala korumakta, aynı şekilde yatay bir seyirde tutunmaya çalıştığını görüyorsunuz. Ama bir önceki iki gün önceki dünkü videoda da konuştuk bunu. 3 günlük grafiği aslında olgunlaştırmasını bekliyor. Yani yaklaşık bunun olgunlaşması henüz bir 3-4 gün belki 5 gün daha sürebilir ama en azından bir 3 günü daha var. Özellikle buradaki bulutun altında artık kapanışlar yapmaya başlaması iyi değil. Yani buradaki bulutu altında kapanışlar gelmeye devam ederse 2 gün sonra 3 gün sonra kapanışımız var biliyorsunuz. Yeni kapanışla birlikte buradaki bulutu daha da inceltecek ve eskiden olduğu gibi kırmızıya dönüştürme tehlikesi var. Bu kırmızıya dönüştüğünde genelde bir düşüşle karşı karşıya kalıyoruz. Biz zaten günlükte düşüş bekliyorduk. Her ne kadar bu beklediğimiz kadar olmasa da şu ana kadar hala o tehlike geçmiş sayılmaz. Yani bizim buradaki bu düşüş senaryosundan kurtulabilmemiz için 120 bandını hacimli bir şekilde kırmamız lazım. O da bugünlerde geçerli. Önümüzdeki günlerde o geçerliliğini de kaybedecek 120 hattı. Çünkü aşağıdan gelen önemli indikatörümüz yukarıya geçeceği için artık 120'leri bile kırsa yukarıki seviyelerde 122-123 bandında yeni direnç oluşturacak. Belki 124'lerde. Tıpkı şurada olduğu gibi. Mesela şu arkadan gelen indikatörümüz düşüş gelmişti biraz. Sonra retest'te yukarıya denediğinde grafiğimiz yeni bir tepe gelmesine rağmen aşamayıp düşmüştü. Dün de bahsettim bundan. O yüzden bugünlerde geçerli seviye aslında 120-121 bandı. Yani buraları bizim 3 gün içerisinde ya da en kötü ihtimalle 5 gün içerisinde kırmamız lazım ki buradaki indikatörümüz bize zorluk çıkartmasın. O açıdan önemli bölgelerdeyiz. Fakat bu yatay seyri bazı altcoin'lerde yaşamadığımızı görüyoruz bugün. Birçok altcoin aslında bir geri çekilme moduna başlattı. Dün de zaten sabah yaptığım videoda beklentimiz hala o yöndeydi. Videoyu attıktan sonra düşüşler başladı ve belli seviyelere kadar, ara dirençlere kadar gelen coinler var.
O yüzden Bitcoin grafiği dün ne konuştuysam aynı şeyler geçerli arkadaşlar. Hala bir olgunlaşma sürecinde yataya bağlamışlığını görüyoruz. Bu güzel bir şey aslında. Keşke bu yataylığını korusa da özellikle 3 gün sonra 4 gün sonra gelecek olan haftalık kapanışı keşke 117'lerin üzerinde yapabilse. Yani bu en sağlıklısı olur. Hatta daha sağlıklı olabilecek seviye 118-700'ler olur. Yani buraların üzerine keşke atabilse de biz de bu altcoin'lerin düzeltmesini daha sağlıklı bir şekilde toparlanma sürecine girebilir diyebilsek. Çünkü biliyorsunuz 117'lerin altında, daha doğrusu 116-700'lerin altında kapanışlar bize çok tehlike yaratacak seviyeler olduğunu söyleyebilirim haftalık kapanışta. Günlükte hala sattayız. Dediğim gibi hacimli bir şekilde 120'leri hızlı bir şekilde kırmamız lazım. Kademeli bir şekilde 120'lerde kapatması yeterli değil arkadaşlar. Yani bir pump geldi diyelim, 120'de milimetrik kapanış yaptı. Ha tamam döndük diyebileceğimiz seviye değil. O yüzden hacimli bir şekilde kırması lazım. Yukarılara atması lazım ki biliyorsunuz bir önemli destek kırıldığında en az bir mum da orada tutunması gerekiyor. Yoluna devam edebilmesi için. Yoksa bu şekilde devam edemediği birçok örneği canlı yayınlarda bahsettik. Bu videolarda denk geldikçe de bahsetmeye çalışırım. Şimdilik hala satış konumunda yatay seyirde devam ediyor arkadaşlar. Önceliğimiz 120-121 bandını hacimli kırmamız. Onun haricinde düşüş devam ederse 116'larda biliyorsunuz önemli destek hattımız hala var. Şimdi Ethereum'a bir bakalım. Ethereum'da günlükte satış konumumuzu hala koruyoruz. Dünkü yaptığımız videodan sonra biraz daha yine aynı hemen hemen bölgelere bir geri çekilme yaşadı. Şöyle 4 saatlikte özellikle önemli bir destek hattında tutunmaya çalıştığını görüyoruz. An itibariyle 3575'lerin altında kapanışlar birazcık tehlike yaratır. Zaten bizim dünkü yayında da 3500'lerin önemli bir destek olabileceğini konuşmuştuk. 4 saatlik zaman diliminde dokunduğu an oradan tepki almış yukarı yönlü. İşte buraları kaybetmesi bizi aşağıdaki diğer destek hatlarına kadar gitmemize neden olur. Henüz burayı kaybetmediği sürece buralardan bir yataya bağlama ya da bir tekrardan yukarıdaki dirençlerine retest yapma ihtimali var. Ama güzel bir grafik mi? Değil. Hala tehlikesi mevcut. Çünkü günlükte çok kötüyüz. Yani günlükteki bu kötülüğü bozmamız bizim kolay olmayacaktır diye düşünüyorum.
O yüzden bu aşağıdaki özellikle 3400'ler çok önemli destek. Buralara kadar bile sarksa buralardan bir retest yükselişlerinde 3800'ler ve 3870'ler artık direnç hattımız. Belki 3900'lere kadar bile eğim verebilir buradaki bulutumuz. Artık bu hattı kırmadığımız sürece biz Ethereum'da olumlu konuşamayız arkadaşlar. 3 günlük hala olgunlaşmayı bekliyor. Yani bunun da bir yani bunun biraz daha fazla var aslında. En az 6 günü var bunun. 6 gün sonra daha net bir senaryoya girecek 3 günlük zaman diliminde. Şimdilik desteğe tutunmaya devam ediyor. Yukarıda ara dirençlerimiz 3740'larda var, 3830'larda var. Aşağıda destek hattımız 3335'lerde ve 3200'lerde önemli destek hattımız var. Şimdilik dün ne konuştuysak aynı şeyler geçerli Ethereum'da da değişen bir durum yok. Evet, yorumlarda LDO, ARB ve Neiro istenmiş. Siz de bakmamı istediğiniz altcoin'ler varsa bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki gün bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dünkü videoya LDO istenmişti. O yüzden bir LDO'ya bakalım. 3 günlük bütün grafikler olgunlaşma sürecinde olduğu için onlara bakmayacağım arkadaşlar. Günlük ve 4 saatliğe bakacağım. 3 günlük olgunlaştıktan sonra bu videolarda yer vereceğim. Hem de videoyu uzatmamış oluruz. Günlükte satış modundayız. Çok önemli bir dirence gelmiştik zaten. Ölüm trendine gelmiştik ve oradan satışını gerçekleştirdi. Artık bizim tekrardan yükseliş moduna geçebilmemiz için ortalama 1.23'leri 1.23.5'ları kırmamız lazım LDO'da. Buraya kırmadığımız sürece ara bir düzeltmede olduğunu söyleyebilirim. Bu uzun vadede kötü bir düzeltme değil tabii ki. Bunu dünkü yayında da söyledik. Kısa vadeli böyle bir düşüş bekliyorduk. Bu sağlıklı olacaktır. O yüzden bu aşağıdaki destek hatlarını takip etmeye devam edeceğiz. Aşağıda destek olarak 1 dolarlar önemli destek hattımız, 0.90'lar yine ara destek ve 0.90 ile 0.94 arası önemli destek. Onun haricinde aşağıda da 85 hattı ve 81 hattı yine karşımıza çıkıyor arkadaşlar. LDO 78'lere kadar bile gitse bizim için normaldir. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. 0.78'lerin altına sarkmaması tekrardan yukarıya yönlü gidebilmesi için önemli arkadaşlar. Orayı kaybetmemesi şart.
4 saatlik zaman diliminde şu an hala satış konumundayız. Ara bir destekte tutunmaya çalıştığını görüyoruz gri bulutta. Eğer burada tutunamaz ve daha da aşağılara sarkacak olursa ortalama 96 hattında bir desteğimiz var. Daha sonra 91 hattında ve en güçlü desteğimiz buradaki 85 hattında olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik LDO'da 4 saatlik zaman diliminde de sat konumundayız. Alış moduna tekrardan bir tepki yükseliş moduna geçebilmemiz için en azından bir 1.10.5'ları kırmamız lazım. Buraları aşabilirse bir dirençlere bir retest yükselişi yapabilir. Ama bu yükseliş kurtulduk yükselişi sayılmaz. Ne zaman kurtulduk yükselişi sayılır? Ortalama 1.22'leri 1.23'leri kırmadığı sürece LDO'da tehlike geçmiş sayılmayacak arkadaşlar. Bu seviyeleri takip etseniz yeterli olacaktır. ARB'ye bakalım. <clears throat> Evet, ARB'de 4 saatlikte düşüş devam etmekte. ARB'nin bu 4 saatlik düşüşünün bir yükseliş moduna geçebilmesi için en az 43-45'lerde bir kapanış gelmesi lazım. Buranın üzerine kapanış yapmadığı sürece düşüş modunda olduğunu söyleyebilirim. Bu tabii ki buranın üzerinde kapanışlar sadece ara yükselişin kapanışı olur. Ana yükseliş bölgesine geçebilmesi için şu an minimum ortalama 49 seviyelerinin kırması lazım. Hatta daha garanti olmak gerekirse 50 seviyelerini kırması gerektiğini söyleyebilirim. Orada da önemli indikatörsel dirençlerimiz oluşmuş ARB'de. Orayı kırması lazım. Yani biz artık oraları kırmadığımız sürece ARB tekrardan yükseliş moduna geçti diyemem. Buraların her bir bölgesi artık direnç olmuş durumda. Eski bir trend çizmişiz buradan. Neye göre çizmişiz? Bu çok yukarıdan gelen bir trend. Bunu canlı yayında çizmiştik, evet. Şu bölge. Buraya bir retest yapabilir. Klasik tekniği de ele alacak olursak, yani baktığımızda 36.5'lara bile retest yapsa, hatta biraz daha aşağılara giderek devam ettirse 32 bölgelerine kadar bile retest yapsa bizim için sağlıklı diyebilirim. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ama indikatörsel olarak baktığımızda 38'in altına kapatması, 38.70'in altında kapatması birazcık tehlikeli olabilir. Ama bizim artık şuradaki indikatörümüz önemli bir destek görevi göreceği için ve önümüzdeki günlerde şöyle bir eğim vereceği için yaklaşık 30'lara doğru bir eğim verecektir. Artık biz ARB'de 30'ların altına, 29'ların altına sarkmadığımız sürece tehlikeli sayılmaz. Ama en sağlıklısı ne olur derseniz kesinlikle 38.90'ın altına kapatmaması lazım derim. Çünkü 38.90'ın altında kapanışlar birazcık bu yükselme ihtimalini geri plana alıp tekrardan orayı direnç haline getirmesi olur. Hiç iyi olmaz. Bunu birçok coin'in yapma tehlikesi var. Haftalıkta ben geçtiğimiz yayınlarda da söyledim. Bu desteklerini kaybetmemeleri lazım. Retest yapıyorlar şu an. Bu retesti bekliyorduk zaten. Hani bu retest tamam, okey. Ama bu retestlerini bozmaları hiç iyi olmaz benim adıma. Çünkü oraları kaybetmeleri tekrardan yükseldiğinde artık kırması gereken bir direnç görevi görecek. Birazcık tehlikeli arkadaşlar. O yüzden ARB'nin 38.90'ı kaybetmemesi en sağlıklısı ama klasik tekniğe göre bu seviyelerin 30 36'lara, belki de biraz daha uzun sürerse 30'lara kadar çok normal olduğunu görüyorsunuz. Bizim son kalemiz kesinlikle şuradaki indikatörümüz olacak. En kötü senaryoda 25'leri böyle yataya bağlarsa 25'leri gösteriyor. 26-25 seviyesi. Yani en kötü senaryoda burayı kaybetmememiz lazım. Zaten burayı da kaybediyorsak birazcık sıkıntı başlar arkadaşlar. Şimdilik böyle bir durum yok. Haftalık grafik bu. Çok uzun vadede bakıyoruz. O yüzden kısa vadede değerlendirerek durumu daha net anlayacağız önümüzdeki günlerde. Şimdilik günlükte de satış konumunu koruyor arkadaşlar. Yükseliş için en az 49.50'lerde burada da karşımıza çıkıyor zaten. Önemli bir destekteyiz. Ölüm trendinin desteğindeyiz. Bir higher low ara dibini oluşturmuşuz. Buradan belki bir tepki yükselişi gelirse dirençlere kadar normal ama bu dirençleri kırmadığımız sürece, 50 hattını kırmadığımız sürece dediğim gibi tekrardan yükseliş moduna geçti sayılmaz. Buralardan toparlanması haftalık bazda baktığımızda güzel olur. Dediğim gibi çok kritik bir destekte. Buraya bir retest yaptı ve artık buraları kaybetmemesi lazım. Eğer bir boğa döngüsüne devam etmek istiyorsak, altcoin'lerde bir yükselişler başlamasını istiyorsak, ben ARB üzerinden konuşuyorum ama aslında birçok altcoin için aynı grafik olduğu için genelleme yapıyorum şu an. Bu yükselişlerin devamı için bu önemli desteklerin, özellikle az önce gösterdiğim haftalıktaki önemli desteklerin kaybedilmemesi en sağlıklısı olacaktır. Onun haricinde burada da ara destek olarak 38.23'ler yine önemli bir destek olarak var. Aşağıdaki destekleri zaten az önce belirttim arkadaşlar. Evet, ARB'de de son durum bu. Bir de Neiro'ya bakalım.
<clears throat> Evet, Neiro günlükte de satış konumunda her altcoin'in olduğu gibi zaten benzer algoritmik hareketler yapıyorlar. O yüzden Neiro'da da ölüm trendine geldiğini ve ara dip olan higher low dibini oluşturduğunu görüyoruz. Bu dibi biraz daha aşağılara çekmek isterse 3.041'lere kadar normal karşılarız. Hatta şu 38-37'lere iğne atsa bile normal karşılarız ama oraların altına sarkması maalesef tehlike yaratır. En azından buralardan toparlanması en sağlıklısı olacaktır. Yükseliş moduna geçebilmesi için ortalama 55-56'ları kırması lazım. Buraların üzerine tekrardan atmadığı sürece tam olarak tehlike geçti sayılmaz arkadaşlar. 4 saatlik zaman dilimine baktığımızda 4 saatlikte önemli bir ara desteğe düştüğünü ve tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Özellikle 43-57'leri altında kapanışlar gelecek olursa aşağıda önemli desteklerimiz 40 bölgesinde var. Oraların takibini yaparsınız. Yukarısı zaten direnç kaynıyor. O yüzden hepsini tek tek saymak istemiyorum. Günlükteki o söylediğim direnç hattını takip etseniz yeterli. Şöyle 3 günlük birazcık sıkıntı. Birazcık farklı bir grafiği var. 3 günlük böyle özellikle 2 gün sonra 3 gün sonra yeni gelen kapanışta böyle kapatırsa birazcık kötü kapatmış olur. En azından bu bölgede 40'ları 41'leri kaybetmemesi sağlıklı olacaktır. Çünkü burada yaptığı şu formasyon kötü. Neden kötü? Biraz daha farklı bir grafiğe var. Özellikle burada bir ana tepe yaptık. Sonra ara dip yaptık ve ara tepe yaptık. Bu genelde bu tepe tekrardan kazanılmadığı takdirde bir düşüş formasyonudur. Bu düşüş bazen şuradaki yaptığı eski dibe kadar olabilir. Bazen ise bu yükselişin başladığı bölgelere yakın bölgelere de olabilir. Bu değişkenlik gösterebiliyor yapıdan yapıya. Şu an Neiro'nun böyle bir tehlikesi var. O yüzden aslında baktığımızda 55-56 attı, belki kurtarabilir diyoruz ama aslında en azından bir 60-61'li kazanması gerekiyor bu aşamada. Tehlikeli. Yani kısa vadede kesinlikle 51.5'ların üzerine atması lazım. Uzun vadede, biraz daha uzun vadede 60-64'ler önemli direnç hattı zaten. Oraları kazanmadığı sürece bu tehlike, söylediğim tehlike her zaman var. Aşağıda 27'lere kadar geri çekilmeleri normal karşılarız. Bu düşüş formasyonu devam ederse. Ama 27'nin altında kapanışlar birazcık tehlike yaratır arkadaşlar.
Haftalık hiç iyi değil. Maalesef hiç iyi değil. Yani diğer grafiklerden ayrışan bir grafiği var. 3 gün 4 gün sonra gelecek olan haftalık kapanışı en azından 52'lerin üzerinde yapması lazım. Daha 4 gün var. Hani buraya konuşmak için erken gibi dursa da şu an genelde böyle bir yıkılış iyi sonuçlanmaz. Böyle bu bölgelerde özellikle kapatırsa bir retest yükselişiyle 50'lere yükseldiğinde aşamadığı takdirde daha da diplere gitme senaryosuyla karşı karşıya bırakabilir bizi. İyi gözükmüyor. Yani diğer grafiklere göre iyi gözükmüyor. O yüzden haftalık kapanışta takip edin. Neiro'nun minimum 53'leri kazanması lazım. 53-54 bu hattın üzerinde kapanışlar yapması lazım. İğne atması demiyorum. Kapanış yapması lazım. Kapanış yaptığı takdirde de tekrardan kesinlikle 49'ları kaybetmemesi gerekiyor. Bunu uzun vadeli grafiklerde takibini yapabilirsiniz. Şimdilik bulunduğu konum maalesef uzun vadede kötü. Kısa vadede yükselişler gelirse bunu 4 gün içerisinde yaşaması lazım. 4 gün sonra bu söylediğim 52-53 seviyesinin takibini yaparsınız arkadaşlar. Onun haricinde cumartesi günü 26 Temmuz cumartesi günü akşam saatlerinde bir aksilik olmazsa 6. ayımıza giriyoruz YouTube'da. Bu yüzden de 12 saatlik rekor bir yayın yapacağız. Akşam 6-7'de başlayacak bir aksilik olmadığı takdirde. Sabah 6-7'ye kadar sürecek. Bu süreçte gerek analizler, gerek sohbet, gerek ekstra bilgiler olan bir yayın olacak ümit ediyoruz. O yayına hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ve siz de bu tarz günlük analiz videolarında incelememi istediğiniz altcoin'ler varsa yorumlarda bu videonun altına yapmayı unutmayın. Yayını beğenip özellikle Twitter gibi platformlarda paylaşırsanız harika olur. Dediğim gibi YouTube'da da 6. ayımıza yeni giriyoruz. Bu tarz destekleriniz önemli. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. XRP, AVAX vesaire dün ne konuştuysak aynı şeyler geçerli olduğu için tekrardan bakmadım. Yarınki videoda bakarız onların son durumuna. Akşam yarın yine canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınları da bekliyoruz diyelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.